Öncelikle tebrik ederiz sonuç için kendisini. Ee, hücum oyuncuları Benzema olsun, Higuain olsun e, iyi oynadılar. Onlar iyi oynadıkları zaman da Real Madrid e, iyi, kolay maç kazanıyor. E, eğer e, ekibiniz iyi durumdaysa, e, herkes oyuna kendisini verirse e, Galatasaray'da tehlikeli kontrataklar yaptı aslında. Şu an içerisinde olduğumuz seviyenin çok önemli bir seviye olduğunu ve goller atmamız gerektiğini biliyordu oyuncularımız. Ee, bastan öz, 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 oldukça e, alçak gönüllü bir futbol oynadık.
Sabe que Higuaín en su ataque.
E, dikkatli bir futbol oynadık.
Después Higuaín ha hecho su gol, Benzema ha hecho su gol también.
E, Higuain ve Benzema gollerini atınca da e, daha rahat bir sonuç aldık tabii ki.
Y eso da, da su confianza, pero mismo sin goles, yo estaría contento con, con el trabajo.
Ben e, çıkardıkları oyundan memnunum.
Buenas noches, mister. Manuel Torrejón de la cadena SER. Ha dicho Fatih Terim que bueno, no quería hablar de, los, del arbitraje, que bueno, no iba a hablar de los árbitros, pero sí que ha deslizado que va a haber un par de jugadas, un par de penaltis, que el árbitro no ha tenido el coraje de pitar.
Fatih Terim hakemlerden konuşmak istemiyordu, istemediğini söyledi. Ama birkaç penaltı tereddütlü, tereddütlü penaltı pozisyonu var,
¿Usted cree que, que le han beneficiado los árbitros en Real Madrid?
No he visto es muy difícil de, de ver, pero
e, tartışmalı pozisyon var. Siz ne dersiniz? E, penaltı pozisyonları benim orada o mesafe zor. Fatih,
sus ideas yo no, no he visto.
Fatih kendi düşüncelerini söylüyordur. E,
Hola, mister, buenas noches. Eduardo Castelao, del periódico El Mundo. Eh, hoy ha dicho Dani Alves que los eh, arbitrajes que está sufriendo el Barcelona
Mundo gazetesinden.
¿Qué tiene de Alves que ver con esto?
son... Le pregun- se lo pregunto porque ha dicho que es responsabilidad suya, me gustaría si sabe si tiene algo que ver.
E, Dani Alves Barcelona ile bırakın şimdi de Barcelona'nın ne alakası var? Dani Alves'in konumuzla ne alakası var? Bu soruya cevap vermeyeceğim.
Hola, buenas noches, señor Mourinho. Matías Prats de Telecinco. Usted suele recordar que el grupo de Liga de Campeones del Madrid este año ha sido muy duro, también luego con el Manchester United.
Televizyon beşten e, Real Madrid önemli maçlardan geçti.
Eh, que el Galatasaray el equipo del mundo, o es
Şu anda seyrettiğimiz part, maçtan sonra e, Galatasaray'ın e, çeyrek finalin en zayıf ekibi olduğunu siz de e, aynı görüşte misiniz?
Confirmo que el Real Madrid ha hecho un buen partido. Ha ganado merecemos.
Real Madrid e, kazanması gereken maçları kazandı. Rakibin zayıflığı, güçlülüğü önemli değil.
Buenas noches, del diario AS. Eh, quizá la segunda parte les ha venido bien que Terim planteara ese fútbol que él decía había ir al ataque, que quería jugar arriba, con siempre con arriba.
E, As gazetesinden. E, e, Terim'in hücum futbolu oynamak istemesi sizin için bir avantaj oldu mu?
Y luego en la segunda parte les ha sido más difícil porque ellos han jugado con cinco atrás, por eso el, el equipo ha bajado mucho más su nivel.
E, beş, geride beş oyuncuyla oynadı ama ileride de önemli ataklar yapmaya çalıştı.
Pienso que cuando marcas un gol tan pronto, el partido es otro.
E, çok erken bir gol attığınız zaman tabii maç çok daha rahat e, gitmeye başlar sizin için.
En el momento el entrenador es este Sistema de, de juego, es un sistema que está adaptado a las características de sus jugadores, pero los diez minutos ponen un gol y, y cambia, cambia la historia.
Terim'in Terim gibi bir mentalitesi var, sistemi var. E, o, o kendi karakteristikleri var. O oyuncularını iyi tanıyor. O oyuncularının özelliklerine kurulum, göre kurulmuş bir oyunu var. Ama bazen kafanızda kurduğun oyunuz, oyun bazen e, sahada değişik sonuçlar alabilirsiniz.
Después del segundo tiempo uh, ha cambiado para, para tres, pero para muchos puede parecer un cambio defensivo, para mí es un cambio ofensivo, porque pasó a jugar con Eboué y con Riera, los dos muy, muy adelantados, y los Yilmaz que jugaban en las mitades pasaron a jugar los dos junto a, a Ramos y a Sergio, a Ramos y a Varane, y después en la lateral fue Abdelí jugando con tres delanteros centros.
Değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ama e, Ebu ile oynadı, Riera ile oynadı. E, onlar ileriye gittiler. E, Burak Yılmaz e, oldukça çaba gösterdi. E, Varane'ı, Sergio'yu oldukça zorladı.
Yo pienso que él ha hecho todo para, para intentar un resultado, un resultado.
Ben inanıyorum ki e, iyi bir sonuç almak için elinden gelen her şeyi yaptı Sayın Terim.